Evet selam. Bugün arka arkaya üç maç M altı Yoh oynayacağız. Sarf malzemelerim bu şekilde, gereçlerim bu şekilde, mühimmatım bu şekilde, donanlarım ise bu şekilde, topum ise üçlü top. Ben bu videoda üçlü topa ağırlık vereceğim. Ama yine son iki maçımızda da tabii ki yine bir iki topa geçeriz beraber bir bakalım. Ağırlık vereceğim dediğim buydu bu arada yani. Şimdi M altı Yoh'tan bahsedeceğiz. Nasıl oynanmasından bahsedeceğiz. Nasıl oynanması gerektiğinden bahsedeceğiz. Karşıda Matt var ve Matt burada test tank oynuyor. Güzel denk geldi, şanslıyız. Karşıda da B Z T yetmiş test tankı olduğu için e, bir bakalım ne olacak. Bizde de varmış. Hı, yine eklendi. Tabii ben şu an test olduğu için yorum yapmam yasak. Üzgünüm. Ama karşımıza gelirse biz zırhına bakarız. Direkt atıcı kullanmıyorum bu arada. Şimdi e, sağ köprüye doğru çıkacağım ama bizimki sola gidiyor. Takım metler sağa gidiyor. E, ne yapabiliriz? Dikkatli sola döneceğim ya. Sola döneceğim. Şimdi üç topun özellikleri neler? üç yüz alfamız var, iki buçuk mermi geçişimiz var ve üç mermimiz var. Toplam şarjörde dokuz yüz vuruyoruz. Bu tankın, bu topunun ben neden tavsiye etmiyorum veya tavsiye etmiyorum değil, tercih etmiyorum demek çok daha doğru olur. Tercih etmeme sebebim bu tankta alfası az olduğu için ve iki buçuk mermi geçişi olduğu için, yani alfası yüksek bir tankmış gibi mermi geçişiniz olduğu için abi hasar atmak bana zor geliyor. Yani bir türlü bu mermiler bir gitmiyor, bir böyle bir ulaşamıyorum gibi böyle. Beni zorluyor gerçekten. Bu sebepten dolayı aslında üç toptan ilk haz etme sebebim bu. İkincisi ise üçlü topun değil, ikinci, ikili topun gerçekten çok ve benim için çok etkili olması. Bakın iyi demiyorum, etkili diyorum. Bunun sebebi ise şu, hani bu şa ah be, iyi o adam ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor abi? Bu topta da bir şarjör dokuz vuruyorsunuz ama bu topta şarjörde dokuz vurmanız sizin beş saniyenizi alıyor. Evet. Diğer topta ise bir nokta yedi saniyenizi alıyor. Bu işte en büyük fark. Bir nokta dokuz saniyede, pardon, bir nokta yedi saniyede dokuz vurmak nerede? beş saniyede dokuz vurmak nerede? Evet, eyvah, patlıcı yemeyelim. O da olur. Ne? Ne alaka? Allah Allah. Arkaya mı dönsem? Bana mı bassam? Arkaya dönmeyelim. Bakın orta taraf çok boş map'e bakınca. Ee, benim komple şarjör yüklemem yüz seksen üçün hızlı şeyden, normal mermi yüklemesinden hızlı. Bu çok büyük bir avantaj bu arada. Bundan da bahsedeceğim. Ee, ilerleyeceğim galiba ya. Eyvah. Hemen golda geçelim. Bakın B Z T'nin zırhı böyle gözüküyor sürgüyle baktığınızda. Sol tarafta oynayalım. Mete'de birazcık sağlam rahat oynasın. B Z T'siyle. Şimdi ee, gerçi buraya geldik de sadece buna vurabileceğiz. Gold mermi diye sürgün var.
Fail işi. Delmeyen patlayıcı bana beş yüz on üç vurdu bu arada. A P'si sekiz yüz on dört vurdu o topla, anlıyorum. Kafayı kaldırmamıza rağmen ama ilerleyebilirim. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunların yükleme süresinin uzun olduğunu biliyorum. Hızlı mermi açacağım. Beni dön Beni niye dönmeme izin vermedin B Z T? Hani illa sen mi vuracaksın bin üç yüzü? Kral. Bunlar şey sanıyor. Ben, benim B Z T'm yok. Ben bunu oynayamıyorum sanıyor herhalde. Bilmiyorum. Neyse, yorum yapmayacağım onun hakkında. Biz yok oynuyoruz. Biz kendi işimize odaklanalım beyler. K P Z aşağıdaydı. Belki ona bir atış bulabiliriz. Nerede? Şuraya mı girdin? Yoksa sağ alttan mı kaçtın? Bakalım Sheridan baksın. Sağ alttan kaçmış galiba. Şu evin arkasında olabilir. Gidelim bakalım. Üçlü top oyuna çok atik şekilde etki ediyor gerçekten. Lan ne oldu? Ne oldu? Ben göremedim. Üçlü top çok atik. Oyundan asla düşmüyorsunuz. Bir şarjörlü tank olmanıza rağmen çok güzel bir D P M'iniz var. D P M konusunda gerçekten iyi bir tank. Onu söyleyebilirim ama bu hasar atması zor. Ama gerçekten maçtan maça çok değişiyor. E, maç seçiyor yani. Bir, bir maçta diyorum ki keşke üçlü top olsaydım diyorum. Bir maçta keşke ikili top olsaydım diyorum. E, ama benim genellikle ortalama hasarım ikili topla daha yüksek oluyor. Bunun da farkındayım. Bunu da söylemem gerekiyor yani. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama benim için burada ikili topu tercih etme sebebim, dediğim gibi tekrardan hatırlatayım. bir nokta yedi saniyede dört dokuz hasar vurmak nerede? beş saniyede dokuz hasar vurmak nerede? Evet, büyük topta me-, me-, şarjörü boşalttıktan sonrasında yirmi saniye yoksunuz. Bunda ise on iki saniye mi on üç saniye mi ne yoksunuz? Gerçekten çok kısa sürüyor, e, ana yüklemesi, farkındayım. Bu tamamen size kalmış. Oyun tarzınıza göre de değişebilir. Mesela fırsatçı oyun tarzlarında dokuz yüz vuran mermi, yani daha doğrusu ikisi de dokuz vuruyor gerçi, pardon. Büyük top diyelim, yani iki mermi olan top çok daha avantajlı bir oyun tarzı sağlarken böyle takımla olan işte böyle burun buruna savaşlarda, burun buruna maçlarda hiçbir zaman böyle sanki şarjörlü bir tank değilmişsiniz gibi hissettirmesiyle bu top daha çok avantaj sağlayacaktır. Şimdi adamların üç tane T D'si var, iki yüz seksen üç var. Birisi burada biliyoruz. Bir de solumuzda. Bu da gerçi T V P'ymiş. Bu ne yedi? Muhtemelen T D yemiştir. Ben buna gireceğim. Ve bundan korkmuyorum. Şarjörlü bir tankla birebir şeye basamazsınız normalde. Ama eğer yoksanız ve şarjörünüz bu kadar hızlı yükleniyorsa bir bakalım birileri var mı? Yok. Bana mı geleceksin? Gel abi. Yani ne oldu? Az önce bana geliyordun kardeş. Hmm. Bu da T D vardır. O yüzden böyle cumburlop diye atlamıyoruz. Yükleyeceğim. Hemen yükleyeceğim. Zaten on iki buçuk on üç saniye falan. Zor. Hatta buraya bırakacağım. iki yüz altmış sekiz orada. yüz seksen üç burada bir yerde olabilir. Ee, onu da şu an hasar yere görmek istemiyorum dürüst olmak gerekirse. T P'lerine spot demeyelim ki yüz seksen üç bize vurmasın. Şöyle çıkalım. Aynı zamanda bu tankta hızlı şarjör geçişi kullanıyorum ki zaten iki buçuk üç yüz alfa için çok uzun bir süre bence. Bir de diğer tarafta bir de biliyorsunuz elimizde bir nokta yedi saniye gibi bir dehşet bir süre var. Nişan buz kullanmıyorum bu topta. Zaten nişan alma Yani nişan almaya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. O boost'a ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. iki buçuk saniye zaten ateş ettikten sonra tekrardan nişan almak için bu top da gayet yeterli. Hızlı mermi kullanıyorum. Çift repair kullanıyorum. İkili topta ise zaten geçince konuşuruz ama onun dışında söyleyeyim. Onda nişan boost kullanıyorum. Ve zaten çok hızlı geçtiği için mermiler, hızlı geçiş mermisi, hızlı mermi geçiş booster'ı kullanmıyorum. Şimdi bu oyun böyle biraz sıkıntıya sokacak gibi. Adamlar aşağıda, biz yukarıda. Ama her zaman yukarıda oynamak avantajlıdır. Adamlar kepe girmediği sürece hiç aşağı inmeye bile gerek yok burada aslında. Ama şöyle bir şey yapabilirim. En sola doğru ilerleyelim. En sol tarafta bir tane hull down var ve S T R V K'nın tam burnunu göreceğiz. Aynı zamanda oradaki koridora güzel bir atış imkanımız olacak. Oraya doğru ilerleyelim. Ne, ne istiyorsun kral? Söyle. Şöyle ilerleyelim bakalım. Bu arada donanımlardan uzun süren sarf malzemeleri yeteneğini verirseniz veya işte donanımını verirseniz uzun hızlı mermi geçiş boostuyla iki şarjör atabiliyorsunuz. Bu yüzden ben aslında uzun süren sarf malzemesi veriyorum YOH'ta. Haberiniz olsun. Bu da bence gerçekten çok önemli bir trik diyelim. Şöyle sol tarafa doğru gelelim. Buradaki hull'larına geçelim. Tankımızın hareketli zaten şu an oradan buraya gelirken görmüşsünüzdür. Böyle kırk, kırka yirmi yani, yani çok hızlı mükemmel bir tank değil. Çok hareketli bir tank da değil. Böyle çok üzmeyen, tadında, bunaltmayan bir tank olduğunu söyleyebilirim hareketlilik konusunda. Zırh konusunda üzer. Yani ön üstü zayıftır, kafası zayıftır. İki tane kocaman kupolası vardır. Kafasını şöyle kaldırırsınız, kupaları saklarsınız, bu sefer topunuzun altından yersiniz. Yani zırh konusunda sizi üzüyor. Genellikle metlere karşı... Peki, arkadaş oynuyor galiba oyunu. Oyuncuymuş kardeşim. T V penis bu arada. Son üç dakika ne yapacağız? T P basamam bu arada. Ama adamlar şehre oturmuşlar. Bırakın otursunlar. Bakın hata yapan birini görünce böyle cezalandırıyorsunuz. Bakın evet. T P bırakmış. Bu sol taraftan yüz seksen üç var bu arada. Ona dikkat etmem lazım. Önce yüz seksen üçe doğru oynamak istiyorum. Kendini çok arkaya atmış. Tamam. S T R V K'ya girebilirim. Şuradan oyuna da girebilirim hatta direkt. Diyon neyinden korkuyorsun kardeşim? Bana sayarken iyiydi. Senin şu tüm senin boşa gitsin de. Direkt yükleyeceğim bu arada. on saniye zaten yani çok kısa. Yükleyip yüklemeyeyim diye düşünsem de yani yükleyip yüklemek arasında düşündükten sonra yükleme geçiyorsunuz zaten <laughs> sekiz saniye falan kalıyor yani bu gayet güzel. Hızlıca gelelim buradan yüz seksen üçe doğru bana bakıyormuş. Ben alttan falan patlayacağız tabii ki ama hızlı mermi açacağım. Palet atmak istiyorum. Atamadım. Adam ne, adamlar ne güzel nişan almadan atışlar yapıyorlar. Süper. Yükleme geçeceğim yine. Bu adam benden hızlı yükleyemeyecek. Ama altmış tepe varmış. Eyvah. Lan. altmış tepenin buradan gözükeceğini tahmin etmemiştim. Aslında adrenalin var adamda. Eyvah bir dakika dur, adam yükleyecek galiba. Adrenalin var. <gasps> Çok riskli bir şey yaptım. Adamın adrenalin olduğunu ben görmemiştim. Neyse. O kadar hızlı yüklüyorum yani düşünün. Buna bana bunları yaptırıyor bu tankın yükleme süresi şarjörüyle. E, sallayalım. Çevirsin kafayı bir daha vuralım.
Leon son mermi atarsa Leon'un son mermi yüklemesinden daha hızlı ben şarjör yükleyeceğim. Atsana kral. Adam oyuncu ya, atmıyor. Gerçekten adam oyuncu, oyunu biliyor. Vuracağım mı lan? Kral ya. Oyuncu kendini oyuncu sanıyor. Yapıyor bunlar. Bunlar yapıyor. Neyse bakacağım satlarına, merak ettim. O da benimkilere baksın. Bakabiliyorsa tabii. Bu maçta çok pasif oynadık. Maçı satmadık. Defansif oynadık. Çok da oyun içerisine giremedik. üç bin dört yüz vurmuş. Yani peki. Sen takıl kendi halinde. Ben üçüncü maçıma gireyim abi beraber. Bu tankın, bu topunun faydasını özellikle ağır versus ağır, böyle ikiye iki ağır, üçe üç, üçe üç ağır durumlarında yüz yüze oynadığınızda fark ediyorsunuz. Sizin takımınız böyle mermi atıyor. on saniye yüklerken siz şarjör atıp on saniye yüklüyorsunuz. Bu gerçekten çok etkili bir yükleme süresi. Çok güzel bir destek tankı olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun diyelim. En çok desteği veya işte bu topunun avantajını o zaman fark edersiniz. Şimdi bu map bayağıdır oyunda yoktu. Yeni geldi bildiğiniz gibi. Ee, şimdi bizim takım ne yapacağını biliyorum bu map'te. Önemli olan o. O yüzden bir tık da böyle defansif oynamak istiyorum. Adamda da yine şey var. B Z T yetmiş var. Bakalım. iki yüz seksen üç var. Sağ köşeyi almışlar. Hmm. Evet. Bizim takım map'i unutmuş hocam. Bizim takım bayağıdır bu map'te oynamamış. Çok belli. dört bin beş çok az öldü. Evet. Şu an mesela bu adam beni kupalamdan vurabilir. Zorlamayacağım daha fazla. Kafam soldan gözüküyor. dört bin beşin ölüş, öldüğü yere baksanıza. Adamın öldüğü yerden bile zaten kötü bir oyuncu olduğunu ve ne yaptığını bilmeyen bir oyuncu olduğunu, daha doğrusu kötü demeyelim de hadi. Öyle diyelim. En solda ne var? T D Heavy var. Ona bir şarjör atabilirim aslında. Hızlı mermi açmayacağım. Uzak mı sağdan spot edelim. B Z T'si yamuldurum. Hii, hayır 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 hayır. Ya şeyin sıpası seni. Eşek sıpası ya. Allah Allah. Neyse. Kar bana basıyor ama. Neyse. Neyse. Sabır sabır sabır. Bir şey yok. Bir şey yok. Sakinim. Sinirlenmiyorum. Karı oynayalım. Oha. Şöyle bir atış daha yapalım. Abi yüz seksen üç nasıl ıskalıyorsun? Ya yüz seksen üç. İşte neyse arkadan T D V gelecek. Onu da kendimi kapatmam lazım. B Z T beni yamultabilir. Şu an tank hakkında bilgi veremiyorum ama şey var. Tankın açıp da Blitzkrieg'den herkes gibi ben de bakmış olabilirim. Öyle yaptım diyelim hadi. Yani tankın hash mermisi var da bin üç yüz yemek istemiyorum ön altıma yani şu an. Herkes gidip Blitzkrieg'i açıp bu tank hakkında yorum yapabiliyor sonuçta. Ben de yapabilirim diye düşünüyorum. Yani yorum değil de en azından özelliklerini söyleyebileyim yani bir zahmet. bin üç yüz yemeğe geliyoruz. Evet. Aa, ıskaladı enayi. Güzel. Karro gelecek ama. Neyse o adamın yükleme süresi yirmi beş saniye. Ondan daha hızlı yükleyeceğim ben.
Adamın ana yükleme süresi yirmi beş saniye olduğu için benim direkt şarjör yükleme sürem adamdan iki kat daha hızlı. O yüzden son gider ayak hocam karyoda bir şarjör attık ama yani bilemiyorum. Maç bire yedi bitiyor. Leş gibi takımım var. Direkt zaten bir kişi eksik başlıyoruz. Yani leş gibi of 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 hasarlar hasarlar çok fena. Hasarlar çok fena. Evet, böyle bir takımda da yapacak bir şeyim yok yani benim. Elimden gelen hasar bu kadar diyelim. Neyse, gelin bir de ikili topu takalım. Beraber ikili top oynayalım hocam. Hemen beraber dizelim hatta şöyle, hiç ben burayı size kırpmayayım. Şöyle yapacağım. Bir de bunu çıkartacağım. Bunu takacağım. Sah malzemesi de kısa süren yapacağım. Deriş arttırıcı vereceğim. Ben bunları yapıyorum. Gelin beraber ikili toplu yoh oynayalım. Behçet, Leopard, S T B bir, T yüz altı, T yirmi iki. Hmm. Çok fazla med var ya. Aslında ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Adamların ağrı neymiş? Ona bakmadım. Kranwagen. Peki. Şimdi bir nokta yedi saniye çok hızlı bir mermi geçişi olduğu için birini, birinciyi vurduğunuzda ikinciyi de vuruyorsunuz. Ama bu tankta nişan boost kullanmadığınızda ikinci merminiz saçma sapan gidebiliyor. Hemen sıkarsınız ilk mermi attıktan sonra. Şimdi mermi atıyorsunuz, nişangah bir büyüyor ya. Nişangah bir büyüdükten sonra daha küçülmeden hocam ikinci mermi namluya geliyor. O yüzden bu tankın, bu tankta özellikle ikinci mermiyi ıskalamak çok koyuyor. Zaten yirmi saniye bekliyorsunuz bu tankın yüklemesi için. Ve dokuz yüz alfanızı bir anda alıp dört yüz elli alfa yarı yarıya düşürüyorsunuz. Yani hakikaten çok koyuyor bu durum. O yüzden atışlarınızı yaparken sabırlı atışlar yapmayı unutmayın. Bizim takım ne yapıyor hocam? Ne yapıyor bizim takım? Güzel. Sıkmayacağım diyeyim. üç top olsa sallardım belki Kopala'ya gider diye. Bu topta işte dikkatli oynamanız lazım. Dikkatli, böyle temkinli, sabırlı davranmanız lazım. T yirmi iki buraya geliyor mu? Arkaya mı geçiyor? Arkaya geçiyorsa yakalayabiliriz bir atış. Şöyle bir atış yapacağım. Sonrasında hocam şunu atacağım. Hemen yüklemeye geçiyoruz zaten. Bak, çok hızlı bak, tık tık böyle şat çat hocam. Çat çat. Adamlar full sağa döndüler bu arada. Benim desteğim ne var? Bir tane Murat var. Ona güvenmeli miyim? Şu Leopard'a patlayıcı yapmak zorunda kalacağım. Çünkü dokuz yüz alfam var. Adamın bin on canı var. bin yüz canı var. Hatta dokundursam bile iyi olabilir. Şöyle dön dön. Dönmek zorundasın hocam. Yoksa seni öldüremeyeceğim. Adamsın. Kralsın. Aslansın. Kaplansın hocam. Teşekkür ederim. Yoksa bu adamı öldüremeyecektik. Buradan çıkacağım ya. Burası bir tık nanoy gibi. Nanay gibi. Değişik saçma sapan kelimeler varsa aklınızda daha fazla onları söyleyin. Ee, takım bizi üzüyor. Neyse, Horun'un reaktif bitmişken gelin şu oraya atalım. Camımızı açacağım buna, ne olur ne olmasın. Kıvırıyor mu vuruyor. Onu istemiyorum. Eltiden bir tane yiyeceğiz, sorun değil.
Şöyle gelelim arkaya doğru. S T V'de tamam, o da soru değil. Ha bu arada bu tankta kurtarma paletleri var. Haberiniz olsun. Yani paletiniz kırıldığı zaman düşük bir hızda da olsa geri geri gidebiliyorsunuz bir yere kadar. Ee, yani paletiniz tamir olana kadar. Ben çok nadiren işe yaradığını gördüm. Çok nadiren beni kötü durumlardan alıp iyi durumlara getirdi. Yani ama bu da bir bilgi hocam. Bunu da ekleyelim. Yani sonra, sağ üstten spot etmiş olabiliriz. Çok büyük ihtimal sağ üstten yedik bu arada. Murat geri geldi, ölme. Şuna bir şarjör atalım ya. Şöyle bir. Heh, ıskadı çok iyi oldu. Bak adam daha ne olduğunu anlamadan tık tık. iki. Tık tık. Murat şuna bas. Korksun biraz. Ben de seninle geleyim. Murat ölme ama dur bir on saniyem var. Büyük diyeyim ya. Ne oldu bir şarjör daha atayım yani. Vallahi giderek. Kıran adamsın. Şöyle bir şeyler. Şöyle hocam. Bu bir. Hocam anda şu iki. Vallahi attık giderek. Dur bakayım. Bana atsın. Ah be. Gerçi bana atsın olacaktı ki arkadan kran geliyor. Bunun aması yok gerçi. Dur bir dakika. Kran da geliyor ama. Aa bu da geldi. Düşük çek bir tane vur. Ah be. Neyse neyse. Yani böyle rezalet bir takımım varken bence gayet iyi bir hasarımı attım. Bir de şuna dikkat etmeniz lazım. Bu tankın anlı yükleme süresi yirmi iki saniye olduğu için ikili topta takımdan çok uzak kalmamanız lazım. Bir anda hocam anında yani affetmezler. Direkt sizi yamulturlar. Ben direkt hasara geçeceğim. Yani şöyle bir takımım varken çok da bir şey hakkında konuşmak istemiyorum. Gelin beraber son maçımızı atalım. Ben hasarımı da attım. Takıma da yardım ettim. Her zaman bir V S'de oynayamam. Siz de oynayamazsınız. Böyle durumlarda maçı kaybettiğimizi kabullenmek lazım. Tabii şu an basın hesabı olduğu için konuşmam rahat biliyorum. Bunun farkındayım. Ama bu kafaya ulaştığınız zaman zaten ermiş oluyorsunuz <laughs> yani oyunda. Neyse son maçımıza doğru bakalım. Çok fazla ağır var. Fırsatçı bir şekilde bir nokta yedi saniyede dokuz yüz vurmaya çalışalım. Buradan bir peek atan birileri varsa, e, belki de overpeek yapan birisi varsa yakalayabiliriz. S T R V mesela atladı. Birilerini spotlayabilir mi? Grill belki bir an açılabilir. Çok da çıkarmak istemiyorum spot diyememek için. Rakibi de korkmamak lazım. M dört oraya gidiyor. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Adamların M dört orada. Sol tarafı kaybedeceğiz. Bu çok bariz. Hemen sağ tarafa doğru ben de ilerleyeyim o zaman. Bakın. B Z soldan medden yiyor. Burası medden gözüken bir yer. Buraya geldiğiniz zaman basmanız lazım. Şuraya gelelim. Ben bu adama birazcık boşaldıktan sonra bizim S T R V gaza gelecektir. Şöyle vuralım. elli birden yemeyelim. Medden de ben yemeyeyim. Ama S T R V adam tek atış çeksene. Çok seversiniz normalde bunları çekmeyi ama bugün çekesiniz yok galiba. Neyse. Güzel. Arkadan bizim artı desteğimiz varmış. Spotumuz düşmüş müdür? Gerçi proxy'de miyiz? Proxy'deymişiz. Onu unutmuşuz. elli B var burada. Dikkatli olalım. Sorun değil. Bir tane bize vurabilir. Ben de ona vur. Ay çok kötü sıktım be. Vallahi çok kötü sıktım. Eşek gibi sıktık. Yalan yok. Bir tane daha vuralım.
Kötü oldu bu atış. İşte atışlarda acele etmemenin cezasını böyle ben çektim şu an. Siz de bunu çekeceksiniz. Sabırlı olacaksınız. Adam akıllı vuracaksınız. Eşek eşek eğim almayacaksınız. Çünkü bu sefer yirmi saniyede dört yüz elli alfanız oluyor. Yani direkt rezalet bir D P M'e düşüyorsunuz ister istemez. O yüzden mermi atarken dikkatli olmak lazım. Zehri hakkını kullanmamak lazım aynı zamanda. Gerçi bir dakika, bizim sağdan B Z onu spotlar mı? Spotlar. Nişan boostumuzla buna vurabilir miyiz? Biraz yükselebilirim aslında, biliyor musunuz bunu? Arkada bence çok fazla kişi yok. Adamlar ilerlemiş gibi gözüküyor. Varsa belki bir kişi vardır. Grill de şu B Z'den korksa da. B Z bas be adam. Grill beni spotlayacak çünkü şu an. Bas be grill. Şeyi B Z. Şu, aç şu grill'i hadi. Bas be yavrum, bir tane grill'den korkma hadi. Ben üşendiğim için gitmiyorum şu an. Şöyle. Sen onu spotla, o senden korksun, geri gelsin, ben bir şarjör atayım. Hadi hadi abi. Çok beklettin biz be. Adam maç bitti abi, hadi. Hadi aç artık şunu. Nişan boost'u açalım. Şöyle bu bir. Mesela şunu atacağına şu an mesela atmıştım yani. Neyse ki adamın da H koruma yokmuş. Yani acele etmemek lazım. Büyük top oynadığınızı unutmamanız lazım. Neyse en azından dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Öyle söyleyebilirim. Spot'um var ama maç dört bir zaten, çok umurumda değil. Hasarımız az. Hemen gidip bir farm atmaya çalışalım. Adamların canlarının da yüksek olduğunu görmüştüm en son. Şöyle hızlıca ilerlemeye çalışalım. Maksimum hızına aslında ulaşırken çok zorlanmıyor ama kırkta da tıkandığını söylemem gerekiyor. Hareketlilik konusunda sizi çok fazla üzmez ama işte o zırh konusunda dikkatli olmanız lazım. Zırhınız da zayıf olduğu için aslında böyle bir nokta yedi saniye boyunca sabit durmak sizi aslında zırhınızın zayıf olduğundan dolayı da güzel bir katkı sağlıyor. Bunu da unutmayın. Hani beş saniye boyunca bir yerde şarjı boşaltmaktansa bir nokta yedi saniye boyunca şarjı boşaltmak çok daha iyi. İşte hocam tık. Hocam anlamadı bile adamı. Gördünüz değil mi? Ne oldu? dokuz yüz yedi mesela. Olay bu. Ben bu topu bu yüzden de daha çok seviyorum. Şimdi bir şarjı daha atarsak en azından ortalama hasarımızı düşürmemiş oluruz. Veya işte kendi hesabımdaki, yani bu hesapta ortalama hasarı önemsemiyorum ama kendi hesabıma daha yakın bir ortalama hasar çıkarmış oluruz. Gelelim şöyle Eskonka bir atış daha yapalım. Sonrasında vurmayacağım bu adama. Zaten sonrasında kalmayacak. Aynen, gelelim şu nişan boostumuzu açalım. Hatta patlayıcı deneyelim. Yemiyor. Motorunu doğru atalım. Belki yakarız. Güzel. Adamın otomatik yangın söndürücüsü varmış. Yani ama yine de fazladan elli beş hasar atmış olduk. Otomatik yangın söndürücüsü olmasaydı en azından yani eğer söndürmeseydi zaten biliyorsunuz olacaktır. Söndürse bile o kadar hızlı reaksiyon göstermese falan filan. Modül hasarı önemli hocam. Karttan çıkardım. İzleyin, adamı hasta etmeyin. Yani giderek hocam iki şarjör daha attık. Böylelikle evet kendi ortalama hasarımı da yakalamış oldum. Yani ben büyük topu tercih ediyorum. Bu tamamen sizin oyun tarzınıza kalmış olan bir şey. Canınız, keyfiniz nasıl isterse öyle oynarsınız yoku. Ben ikili top daha çok seviyorum. Benim oyun tarzıma daha çok uyuyor diyorum. Ve burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.